Merhaba arkadaşlar, ben Sema. Bugünkü dersimiz edebiyat, konumuz ikinci yeni şiiri. İkinci yeni şiiri bin dokuz yüz elli dört ile bin dokuz yüz altmış beş yılları arasında oldukça popüler olan bir şiir anlayışıdır. İkinci yeni deyince aklınıza direktmen soyutçular da gelebilir. Çünkü daha çok bunlar soyut şiirler yazmışlardır. Soyut şiirler yazdıkları için soyutçular ya da anlamsızlar olarak anılmışlardır. Bunlar, e, ikin, birinci yeni hareketine tepki olarak, yani garip şiirine tepki olarak ortaya çıktılar. Garip akımı ilk ortaya çıktığı dönemlerde böyle çok tepki gördü. Daha sonraki dönemlerde oldukça tutulan bir akım oldu. Daha sonra bin dokuz yüz elli kuşağına geldiğimiz zaman artık böyle, e, sanatçılar yeni bir arayışa yöneliyorlar ve böylelikle ikinci yeni şiiri ortaya çıkıyor. Bu şairlerimiz işte aynı dönemde birbirlerinden habersiz bir şekilde şiir yazıyorlar. Daha sonra Muzaffer İlhan Erdost ne yapıyor? Bu şairlere ikinci yeni adını veriyor. Bundan dolayı Muzaffer İlhan Erdost bu topluluğun isim babası olarak anılır. Şimdi bunlar böyle, e, imgeye dayalı işte, e, şiirler yazdıkları için zengin bir imge dünyası ne yapıyorlar? Kuruyorlar. Kapalı soyut bir anlamı, anlatımı tercih ediyorlar. Yani otomatikman ne yapıyorlar? Anlamı reddediyorlar. Daha sonra anlayışları zaten sanat için sanat ya da şiir için şiir. Yani bir şiir yazıyorsan sadece şiir yazmak için yazmalısın. Şiirde herhangi bir anlam aramaman gerekiyor. Ondan sonra folklor şiire düşman başlıklı bir yazıları var bunların. Bu yazı Cemal Süreyya'ya aittir. Cemal Süreyya işte bu yazısında ne yapıyor? Geleneği reddediyor. Geleneği reddediyor ama aynı zamanda geleneği de şiirinde en güzel şekilde işleyenlerden birisi oluyor. Ondan sonra bunlar ne dedik? Anlamsal bağları koparıyorlar. Mesela gözleri taranmış gibi yeni yeni böyle çağrışımlara yer veriyorlar. Ondan sonra işte böyle sözcük deformasyonuna giriyorlar. Zaman zaman duyulmadık yeni yeni sözcüklerde ne yapıyor bunlar? Türetiyorlar. Mesela üvercinka, gözleri göz değil, gözistan gibi. Bunlar aynı zamanda böyle çok, e, kuralcı olmuyorlar. Yani serbest şiir anlayışını benimsiyorlar. Ölçü, uyak gibi şeylere çok dikkat etmiyorlar. İşte büyük küçük harf ayrımlarına, noktalama işaretlerine hiçbir şekilde müdahale etmiyorlar. Onlar ne yapıyorlar? Sanatçıyı özgür bırakıyorlar. Şimdi baktığımız zaman bunların şiiri daha çok aydın kesime hitap eder. Garip şiirinde ne vardı? Küçük insan tiplemesi vardı. Bunlar o küçük insan tiplemesine ne yapıyorlar? Son veriyorlar. Onun yerine aydın kesimi seçiyorlar. Yani küçük insan tiplemesi bunların şiirinde yok. Genellikle aynı zamanda bunlar böyle siyaset dışı da kalmaya özen gösteriyorlar. Ama belli bir dönemden sonra böyle siyaset dışı kalmıyorlar bunlar. Ondan sonra şiirlerine baktığımız zaman nükte, şaşırtma, tekerleme yok. Bunlar hangi anlayışta yer alıyordu? Garip akımında yer alıyordu. Ondan sonra yeni yeni sözcükler ne yapıyorlar aynı zamanda? Türetiyorlar. Alışılmamış bağdaştırmalara da yer veriyorlar. Onlar için anlam önemli değil, nasıl söyledikleri önemlidir. Temsilcilerine baktığımız zaman Edip Cansever, Ece Ayhan, İlhan Berk, Cemal Süreya Sever, Turgut Uyar, Ülkü Tamer, Sezai Karakoç'la karşılaşabiliriz. Buraya bir not düştük. İşte varoluşçuluk, Dadaizm, sürrealizm akımları. Şimdi Dadaizm ve sürrealizm Birinci ve İkinci Dünya Savaşı bunal-, e, Savaşı'nın bunalımlı yıllarında ortaya çıkan iki önemli akımdır. Bunlar bu akımdan ne yapıyorlar? Yararlanıyorlar. Bireyin bunalımlarından da bahsettikleri için varoluşçuluk akımından da etkilenmiştir diye biliriz. Şimdi geldik temsilcilerine. Edip Cansever. Edip Cansever ilk dönemlerinde işte böyle hep, e, şey garip akımın etkisinde kalmış olduğu şiirleri, e, şiirler yazmıştır. Daha çok böyle bireysel temaları vesaire işlemiştir. Daha sonra işte bu ilk şiir kita-, e, kitabını yayımlıyor. İkindi Üstü adını veriyor bu şiir kitabına. Daha sonraki yıllarda ikinci yeni şiirine geçtiği yıllarda İkindi Üstü kitabını ortadan kaldırmak istiyor. O kitabı unutmak istiyor. Daha sonra Yerçekimli Karanfil diye bir tane şiir kitabı ne yapıyor? Yayımlıyor. Yerçekimli Karanfil şiir kitabıyla ikinci yeni arasında yerini alıyor. Ondan sonra ikinci yeniciler arasında en çok şiir yazan kişi ünvanını alır. Yani Edip Cansever ikinci yeni arasında en çok şiirle uğraşan isimlerden biridir. Onun şiirlerine baktığımız zaman hep böyle bireyin arayışlarını, umutsuzluklarını, uyumsuzluğa varan yaşam ilişkilerini ne yapmıştır? Anlatmıştır. Ona göre mısra işlevini yitirdi. Bu anlayıştan hareketle ne yapıyor? Dize alışkanlığını kırıyor. İşte onun yerine öykülemeye, tasvire, diyaloglara bolca yer veriyor. Trajedyalar bunun en güzel örneklerinden biridir. Aynı zamanda Edip Cansever sürekli böyle kendisini yenilemek isteyen bir isimdir. Ondan sonra e, diline baktığımız zaman anlaşılması güç bir dili benimsiyor. Zaten soyut bir dil bunların temel ilkelerinden biridir. Şiir kitaplarına baktığımız zaman İkindi Üstü, Dirlik Düzenlik, Yerçekimli Karanfil, Nerede Antigone, Trajedyalar, Ben Ruhi Bey Nasılım, Bezik Oynayan Kadınlar, Sonrası Kalır, Kirli Ağustos, Çağrılmayan Yakup bu şekilde devam eder. Yani üç Nokta. Düz yazılarına baktığımız zaman çok önemli değil ama soru çözerken karşılaşabilirsiniz. Gül dönüyor avucumda, şiiri şiirle ölçmek. Şimdi geldik diğer önemli ismimize. Ece Ayhan. Ece Ayhan biçim ve içerik yönünden en özgün şairlerden biridir İkinci Yeniciler arasında. Aynı zamanda ikinci yeninin en kapalı şiirlerini yazan isimdir. En kapalı ismidir. Ona göre işte şiir nedir? Bir imgeler sanatıdır. İmgeler sanatı olduğu için ne yapıyor? Kendine özgü sözcük ve cümleler kuruyor. Sürrealizmi de aynı zamanda başarılı bir şekilde ne yapıyor? Kullanıyor. Ondan sonra baktığımız zaman Ece Ayhan ikinci yeni şiiri demeyi çok böyle tercih etmiyor. İkinci yeni yerine sivil şiir demeyi tercih ediyor. Yapıtlarına bakalım. Kınar Hanım'ın Denizleri. Baktığımız zaman zaten Kınar'dan şunu anlayabiliriz. İşte farklı bir sözcük ya da bakışsız bir kedi kara, alışılmadık bağdaştırma, Ortodokslular, Yort Savul, Zambaklı Padişah, Sivil Şiirler, Devlet ve Tabiat çok eski adıyladır. Bu şekilde gider. Günlüğüne baktığımız zaman Başıbozuk Günceler denemesi, bir şiirin bakır çağı. İlhan Berk. İlhan Berk de böyle sürekli bir hani yenileşme, gelişme içerisinde olan isimlerden biridir. otuz beş yılına baktığımız zaman daha çok bireysel duygular ön planda, böyle ölçülü uyaklı şiirler yazmıştır. Bu şiirleri Güneşi Yakanların Selamı'nda toplamıştır. Güneşi Yakanların Selamı derken güneşi içenlerin türküsü kimin? Bugünkü parolamız bu. Güneşi İçenlerin Türküsü şiiri kime aittir? Onun haricinde bin dokuz yüz otuz dokuz yılında toplumcu anlayışla ne yapıyor? Şiirlerini yazıyor. elli dört yılına geldiğimiz zaman ne yapıyor? Soyut şiirlere yöneliyor. Soyut şiirler yazmaya başlıyor. Galile Denizi bunun en güzel örneklerinden biridir. İçerik olarak yalnızlık duygusu, aşk, tarih, mitoloji gibi temaları işliyor. Aynı zamanda anlamsızlığı da savunuyor. Ondan sonra eserlerine baktığımız zaman şiir kitapları Güneşi Yakanların Selamı, İstanbul Kitabı, Deniz Eskisi, Güzel Irmak, Kül, Atlas, Çivi Yazısı, Günaydın Yeryüzü, Mısır Kalyonine önemli şiir kitaplarıdır İlhan Berk'in.
Cemal Süreya. Cemal Süreyya'yı duymayanınız yoktur zaten. Cemal Süreya deyince direktmen aklımıza ne geliyor? Aşk ve özgürlük üzerine yazmış olduğu şiirler geliyor. Cemal Süreyya'ya sorulduğu zaman ikinci yeni nedir diye ikinci yeni benim şeklinde bir ifade kullanır. Çünkü o böyle özgün söyleyişleri olan, çarpıcı yoğun imgeleri kullanan, şaşırtıcı buluşlar yapan, ondan sonra zengin çağrışımlarla böyle şiirler yazan önemli isimlerden biridir. Bunun yaparken de ironik bir söyleyişi de vardır. Aynı zamanda Papirüs dergisini çıkarmıştır Cemal Süreya. A dergisinde ne yazmıştı? Folklor şiire düşman diyerekten geleneği reddediyordu ama geleneği de çok güzel bir şekilde kendi şiirlerinde işliyordu. Yine Osman Mazlum takma adıyla düz yazılarda yazmıştır. Şimdi Cemal Süreyya'ya göre şiir anayasaya aykırıdır. Biz bunu nasıl yorumlarız? Yani toplumsal konulardan uzak durmamıştır Cemal Süreya. Eserlerine baktığımız zaman Üvercinka, bu Üvercinka'nın ne anlama geldiği, kelime anlamının ne olduğu henüz bilinmiyor. İşte Göçebe, Beni Öp Sonra Doğur Beni, Sevda Sözleri, Sıcak Nal, Güz Bitiği. Bunlar şiir kitapları Cemal Süreyya'nın. Denemelerine baktığımız zaman Şapkam Dolu Çiçekle, Günübirlik. Bunlar da bilinmeli. Şimdi geldik Turgut Uyar'a. İkinci Yeni Hareketi'nin en önemli isimlerinden biridir Turgut Uyar. Turgut Uyar'ın kendine özgü bir şiir dünyası vardır. Çünkü o ne yapmıştır? Halk şiiri deyişlerinden, divan şiiri biçimlerinden ve aynı zamanda Batı şiirinden ne yapmıştır? Beslenmiştir ve özgünlüğü yakalamıştır. İlk dönem şiirlerine baktığımız zaman ne yapmıştır Turgut Uyar? Bireysel temaları işlemiştir, ölçülü uyaklı şiirler yazmıştır. Hatta bunların en güzel örnekleri Arzı Hal ve Türkiye'mdir. ellili yıllara geldiğimiz zaman toplum, e, toplumsal şiirler yazmıştır. İkinci Yeni Hareketi'ne bin dokuz yüz elli dört yılında çıkarmış olduğu Dünyanın En Güzel Arabistan'ı adlı şiir kitabıyla yer alır İkinci Yeni Dünyası'nda. Şimdi Turgut Uyar diğer ikinci yeni şairlerine göre hani birazcık daha dili nedir? Sadedir. Çünkü Türkçeyi böyle çok iyi kullanan şairlerimizden birisidir. Bunun için böyle kapalı anlatımı çoğu zaman tercih etmez.
Şimdi Arzı Hal, Türkiye'm, Dünyanın En Güzel Arabistan'ı, Tütünler Islak, Divan, Kayayı Delen İncir, Büyük Saat, Büyük Saat toplu şiirler olarak da geçiyor. Bunlar en önemli şiir kitaplarıdır. Ülkü Tamer. Ülkü Tamer ikinci yeni duyarlılığını paylaştığı şiirlerinde böyle soyutlamalara yöneliyor. Yoğun ve özgün bir imge anlayışı ne yapıyor? Kendisine geliştiriyor. İşte böyle ilk şiir yazmaya başladığı andan itibaren böyle bir İngiliz, Amerikan şairlerinin etkisi vardır Ülkü Tamer'in üzerinde. Şimdi e, soyutlama yaparken Ülkü Tamer böyle süssüz, sade bir söyleyişi benimsiyor. Aynı zamanda mitolojiden de beslenerek şiirler yazıyor. Ondan sonra e, biz Ülkü Tamer için şunu da söyleyebiliriz. Çocuk duyarlılığını da şiiri yansıtmış bir isimdir. yetmişten sonra Ülkü Tamer toplumsal duyarlılıkla da şiirler yazmıştır. Eserlerine bakacak olursak şiir kitapları Soğuk Otların Altında, Gök Onları Yanıltmaz, Ezra ile Gari, Virgülün Başından Geçenler, İçime Çektiğim Hava Değil Gökyüzüdür, Sıra Göller, Yanardağın Üstündeki Kuş. Öyküsü Alleben Öyküleri aynı zamanda ödüllü bir eserdir. Anısı yaşamak, hatırlamaktır. Bunun dışında oyun da yazmıştır, çocuk kitapları da yazmıştır, anılar da yazmıştır. Şimdi geldik diğer ismimize, Sezai Karakoç. Sezai Karakoç e, ilk başlarda böyle çok soyut şiirler yazan bir isimdir. Metafiziği benimseyen bir isimdir bunun yanında. Mistik tarzda şiirler yazıyor. Şimdi Sezai Karakoç kendisini hiçbir zaman ikinci yeni şairi olarak görmüyor ve bu şekilde kabul etmiyor kendisini. Araştırmacılara göre Sezai Karakoç hani ilk dönem şiirlerinde en azından ikinci yeni anlayışıyla şiirler yazmıştır. Daha sonra işte şiirlerinin içeriği yönüyle, özü yönüyle ne oluyor? İkinci yenicilerden ayrılıyor. Sezai Karakoç deyince özellikle aklınıza gelecek olan diğer bir nokta Diriliş dergisidir. Diriliş dergisini çıkarmıştır. Orada şiirlerini yayınlamıştır. Şiirle ilgili görüşlerini açıklamıştır. Bu bilinecek. Ondan sonra Sezai Karakoç'un diğer bir önemli özelliği İslami düşünceyle modern şiirdeki gerçeküstücülüğü ne yapıyor? Kaynaştırıyor. Ondan sonra şiirlerini yazarken peygamber, uygarlık ve diriliş kavramlarından yararlanıyor. Monna Rosa'ya baktığımız zaman şimdi mistik bir duyarlılıkla şiir yazmasına rağmen Monna Rosa başarılı bir aşk şiiri örneğidir. Balkon şiiri ise ikinci yeninin başarılı örneklerindendir. Şimdi Sezai Karakoç'u şöyle düşünebilirsiniz. Yani e, modern dünyadaki Yunus Emre ya da Şeyh Galip gibi görebilirsiniz. Çünkü metafiziği, işte mistisizmi böyle şiirlerinde çok derin bir şekilde işler. Eserlerine bakacak olursak Körfez, Şahdamar, Sesler. Bunlar soyut şiirleridir. İkinci yeni anlayışıyla yazmış olduğu şiirleridir. Hızır'la kırk Saat, Taha'nın kitabı, Gül Muştusu. Bu kitaplarını yayımladıktan sonra metafizik anlayışı baskın bir şekilde, belirgin bir şekilde görebiliriz. Zamana adanmış sözler, ayinler, gün doğmadan bu şekilde şiir kitapları devam ediyor. Mensur şiiri de vardır. Mağara ve Işık. Ama çoğu zaman Ö S Y M bunu düz yazı olarak kabul eder. Ama biz buna mensur şiir diyeceğiz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bunları mutlaka oturup çalışın ve mutlaka bunlarla ilgili sorular çözmenizi öneririm. Şimdiden size kolay gelsin. Hoşça kalın.